Evet, yedi yüz otuz sekiz yıl boyunca andığımız, kutladığımız Söğüt Ertuğrul Gazi'yi anma ve e, şenlikler programımızı biz bu sene e, maalesef bu pandemiyle mücadele nedeniyle risk oluşturmamak bakımından, çünkü bizim yetmiş seksen bin insanımız geliyordu malumunuz. Türkiye'nin her yerinden, hatta Irak'tan, ortak gönül coğrafyasından bile ciddi gelenlerimiz vardı. Olası riskleri bertaraf etmek adına bu sene bu etkinliğimizi biz çok dar çerçevede il protokolümüzle birlikte icra etmek durumundayız. Bu sene vatandaşlarımızı ve misafirlerimizi davet edemiyoruz ama inşallah önümüzdeki yıl bu pandemiyle mücadeleyi de belli bir başarıya kavuşturduğumuzdan sonra çok daha geniş katılımlı, tabii çabamız o yönde. Tabii biz buna şu anda da hazırlık yapıyoruz. Yani Söğüt'ü geleceğe taşımak adına Osmanlı'nın kuruluş yeri olarak, tarihi önemine uygun olarak gelecek kuşaklara aktarabilmek için farklı projeler üzerinde yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Şenliklerimizi, anma etkinliklerimizi bu sene şenlik mahiyetinde değil bir anma etkinliği şeklinde sadece il protokolümüzle beraber icra edeceğiz. Ee, o yönüyle gelemeyen, davet edemediğimiz tüm Yörük kardeşlerimize, tüm vatandaşlarımıza e, biraz mahcubuz ama tabii bunun temel sebebi belirttiğimiz gibi maske, mesafe ve temizlik noktasında, bu pandemiyle mücadele noktasında aldığımız tedbirlerdir. E, o yönüyle misafirlerimizi biz uzaktan selamlayacağız. E, ama onların buraya davet edemeyeceğiz bu, bu, bu yıl. Ama önümüzdeki yıl inşallah daha büyük coşkuyla hep beraber e, Ertuğrul Gazi Hazretleri'ni anacağız, şenliklerimizi yapacağız.